Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size genetik şifre ile ilgili bazı bilgiler vereceğiz. Daha sonra da protein sentezi kısmını anlatmış olacağız. Genetik şifre nedir? Sevgili arkadaşlar, derse katılabiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz ama laubalilik yapmak yok, tamam mı? Şimdi genetik şifre dediğimiz şey arkadaşlar, DNA üzerinde sahip olmuş olduğunuz bütün özellikler DNA üzerinde kodlanmıştır. Sahip olduğunuz bütün özellikler DNA üzerinde kodlanmış halde bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi de protein sentezidir arkadaşlar. Protein sentezi. Proteinler ribozomlarda üretilen organik bileşiklerdir. Ancak proteinlerin üretilebilmesi için DNA'dan bir şifreye ihtiyacımız vardır. DNA'daki şifreye göre ribozomlarda protein sentezi gerçekleşecektir. İşte bu şifre arkadaşlar genetik şifre olarak karşımıza çıkmaktadır diyoruz. Dediğim gibi tüm özellikleriniz genetik kod, genetik şifrelerle kodlanmıştır. Bunlardan bir tanesi de protein sentezidir arkadaşlar. Protein sentezi için de yine DNA'dan bir şifre gerekiyor ki bu şifre yine genetik şifre adını vermiş olacağız. Protein sentezi için DNA'dan şifre verilip bu şifrenin ribozomda okunmasıyla protein sentezi gerçekleşmiş olacaktır. Protein sentezi gerçekleşir. Sevgili arkadaşlar, biz protein sentezine geçmeden önce bu genetik kodla ilgili, genetik şifre ile ilgili bazı bilgileri bilmeniz gerekiyor ki bunları yapabilelim. Mesela sevgili arkadaşlar, biz şifreyi protein sentezi için şifre, protein sentezi için şifre üçlü nükleotitler, üçlü nükleotitler şeklinde verilir. Şeklinde verilir diyoruz. Neden üçlü nükleotitler şeklinde verildiğini <clears throat> soracağız. Mesela sevgili arkadaşlar, DNA'daki üçlü nükleotit dizisine biz kod adını vereceğiz. Unutmayın, kod. Tamam mı? MEB kitabında bu kod yerine kodon da kullanılabilir. Ama kodon kullanılacaksa DNA'daki kodon demek zorunda. Tekrar söylüyorum. MEB kitabında kod yerine kodon ifadesi kullanılmıştır. Ancak soruda size eğer kodon ifadesini kullanacaksa DNA'yı belirtmek zorunda.
Yani şöyle DNA'daki kodonlarda ifadesi olmak zorunda. İkincisi arkadaşlar, bunun karşılığı olan bir mRNA vardır. mRNA'daki yani mesajcı RNA arkadaşlar. Ne yapıyordu mesajcı RNA? Mesajcı RNA DNA'dan almış olduğu şifreyi ribozomlara getiriyordu. mRNA'daki üçlü nükleotit dizisine de biz arkadaşlar kodon adını veriyoruz. Bu yüzden az önce dedim ya, eğer kodon ifadesini kullanacaksa kodon iki yerde geçiyor. Bir mRNA'da geçiyor, bir DNA'da geçiyor MEB kitabına göre. Bu yüzden DNA mı mRNA mı olduğunu belirtmek zorunda soruda. Tamam mı? Eğer zaten kod derse direkt DNA diyebilirsin. Kodon derse mRNA diyebilirsin soruda. Ama ikisine de kodon diyorsa, o zaman DNA'daki kodon mRNA'daki kodon demek zorunda, belirtmek zorundadır diyoruz. Üçüncü olarak arkadaşlar <clears throat> tRNA'mız var. tRNA'daki üçlü nükleotit dizisine de biz antikodon adını veriyoruz. Antikodon adını vereceğiz. Sevgili arkadaşlar, tRNA'ları biliyorsunuz taşıyıcı RNA'lardır. mRNA'nın getirmiş olduğu şifreye göre serbest amino asitleri ribozoma taşır. Bak, serbest amino asitleri ribozoma taşır. Bu yüzden buna taşıyıcı RNA demişizdir. Burada da antikodon vardır. Neden böyle bir eşitlik kurduk arkadaşlar? Çünkü her zaman için kod ile kodon, kodon ile antikodon uyuşmak zorundadır. Tekrar söylüyorum. Her zaman kod ile kodon, kodon ile de antikodon uyuşmak zorundadır diyoruz. Siz şu bilgiyi biliyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, DNA iki ipliklidir, çift zincirlidir. Dolayısıyla kendisini eşleyebilir. Ancak RNA çeşitleri böyle değildir. RNA'lar tek ipliklidir. RNA'lar DNA üzerinden sentezlenebilir. Ve RNA'lar sentezlenirken DNA'nın anlamlı ipliği kullanılır. Anlamlı iplik dediğimiz birinci ipliktir. Tamam mı? RNA çeşitleri sentezlenirken DNA'nın anlamlı ipliği yani birinci iplik kullanılacaktır diyoruz. Bu ipliğe aynı zamanda kalıp iplik diyoruz. Kalıp iplik. Sorularda gelirse kalıp iplik derse birinci iplik gelecek aklınıza. Yani anlamlı iplik. Kalıp olmayan iplik derse ikinci iplik gelir arkadaşlar. Kalıp olmayan iplik ikinci ipliktir. Yani tamamlayıcı iplik olacaktır. O zaman bu bilgiyi yazalım çünkü bizim için sorularda önemlidir arkadaşlar. mRNA, tRNA, rRNA hepsi de arkadaşlar DNA'nın anlamlı ipliğinden yani kalıp ipliğinden yani birinci ipliğinden sentezlenir diyoruz. O zaman şifre DNA'nın anlamlı Birinci iplik. Ya da buna kalıp iplik de diyoruz. Birinci anlamlı ipliğinden sentezlenir ya da verilir diyeceksiniz, tamam mı? Dedik ya, kod ile kodon, kodon ile de antikodon uyuşmak zorundadır. Mesela burada ben size DNA'daki kodu vereyim şurada. Yalnız dikkat edin, dikkat edin. DNA, mRNA ve tRNA olacak. mRNA <clears throat> ve tRNA olacak. Nükleotit çeşitlerine dikkat etmeniz lazım. Nükleotit çeşitlerine dikkat etmeniz lazım. Mesela DNA'daki şifre ne olsun? Adenin, timin, sitozin, guanin, guanin, sitozin, timin, adenin, timin şeklinde olsun. Şimdi bunun karşılığı ne olacaktır? Kodon olacaktır. Bununla bu uyuşmak zorundadır ve eşleşmek zorundadır. Hemen karşılığını çizecek olursanız sevgili arkadaşlar bakın. Dikkat edin, adenin karşısına timin gelir demeyin çünkü bu bir RNA'dır. RNA'da timin yoktur. Adenin karşısına ne gelecektir arkadaşlar? Urasil gelecektir. Timin karşısına ne gelecektir? Adenin gelecektir. Sitozin karşısına ne gelecektir? Guanin gelecektir. Guanin karşısına sitozin, guanin karşısına sitozin, sitozin karşısına guanin, timin karşısına adenin, adenin karşısına urasil, işte buna dikkat etmeniz lazım. Timin karşısına da adenin şeklinde olacak. Bakın birbiriyle uyuştu. Tamam mı? Sonra üçüncü ipliğimiz arkadaşlar antikodondur. Kodon ile de antikodon uyuşmak zorundadır. Her zaman için bu böyledir. Sevgili arkadaşlar, ikisi de RNA çeşididir. Bu yüzden dikkat edin, adenin karşısına urasil gelmek zorunda. Urasil karşısına adenin, adenin karşısına urasil, guanin karşısına sitozin, sitozin karşısına özür dilerim, şu sitozin, şu guanin olacak. Sitozin karşısına guanin, guanin karşısına sitozin, adenin karşısına urasil, urasil karşısına adenin, adenin karşısına da urasil şeklinde gelecek. Tamam mı? Ben şunu yapabilirim arkadaşlar. Sınavlarda, testlerde de karşınıza gelir. Size mesela antikodonu verir. DNA'nın ikinci ipliğini ister. Yani kalıp olmayan ipliğini ister. Bu birinci ipliktir arkadaşlar. Bu ipliğimizin ismi birinci iplik. Ya da diğer ismiyle kalıp ipliktir. Tamam mı? Size soruda antikodonu verir. İkinci ipliğin nükleotit dizisini bulun der.
Yapacağınız şey bu. Yani uzun şekilde bu. Önce antikodondan kodonu bulacaksınız. Kodondan sonra birinci ipliği bulacaksınız. Birinci ipliğin karşısına da ikinci ipliği normal bir şekilde yerleştireceksiniz. Ha, bunun basit yolu vardır. Mesela size antikodonu verdi. DNA'nın birinci ipliğini isteyebilir. Kalkıp tek tek uğraşmayın, zaman kaybetmeyin arkadaşlar. Antikodonda arkadaşlar, urasil gördüğünüz yere timin yazın. Urasil gördüğünüz yere timin yazarsanız birinci ipliği elde edersiniz. Bakın, urasil gördüğünüz yere timin yazarsanız birinci ipliği elde etmiş olursunuz. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız. Tamam mı? Ya da size birinci ipliği verir, kalıp ipliği verir, antikodonu ister. Kalkıp mRNA'yı falan bulmaya kalkmayın eğer soruda ihtiyaç yoksa. Direkt timinin olduğu yere urasil yazın. Direkt antikodon karşınıza çıkar. Tamam mı? Evet. Bu tarz sorular mutlaka karşınıza gelecektir. Hatta bunlarla ilgili bir tane de soru çözmüş olalım, olur mu? Evet. Ölü gibi bakmayın lan. Cevap verin. tRNA'daki ya da tRNA olmasın. DNA'nın kalıp olmayan ipliğindeki nükleotit dizilimi şu şekildedir. Adenin, urasil, urasil, guanin, urasil, urasil diyemem, DNA benim için. Adenin, timin, timin, guanin, timin, adenin, sitozin, sitozin, adenin, timin, timin, adenin, guanin, sitozin, sitozin şeklindedir. Tamam mı?
Evet hocam.
Ben sizden <laughs> şunu istiyorum sevgili arkadaşlar. Teşekkür ederiz Baran'cığım. Sevgili arkadaşlar, şunu istiyor sizden. tRNA'daki ve mRNA'daki nükleotit dizilimi nasıl olacaktır? Hem tRNA'yı hem de mRNA'yı istiyorum.
Bizden RNA istediği için hocam timin yerine urasil koyacağız.
Evet. Harikasın ama şöyle, benim sana verdiğim nedir? Kalıp olmayan iplik. Yani ben sana neyi verdim? İkinci ipliği sana verdim. O zaman sen ne yapacaksın? Öncelikle birinci ipliği bulman gerekiyor, değil mi? Şu bizim ikinci ipliğimiz arkadaşlar.
Evet hocam.
İkinci iplik kalıp olmayandır.
Kalıp olmayandır. Biz kalıp olanı bulmamız gerekiyor. Yazalım, söyleyin bana ipliğin şeyini.
Adenin, timin, timin,
Adenin, timin, timin,
guanin,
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 timin, adenin,
timin, adenin, sitozin,
timin, adenin. Devam et.
sitozin, sitozin, adenin,
sitozin, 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 adenin, timin,
Peki. Sitozin, sitozin, adenin, timin, timin, adenin,
adenin,
guanin, sitozin,
guanin, sitozin, sitozin. Bakın yapacağınız şey şu. Hemen karşısına ne yapacaksın arkadaşım? Birinci ipliği çizeceksin. Birinci ipliği bulalım.
DNA,
Birinci ipliği bulalım. Hala DNA'dayız. Dolayısıyla yine timin gelecek. Adenin karşısına timin, timin, adenin, adenin, sitozin, adenin, timin, guanin, guanin, timin, adenin, adenin, timin, sitozin, guanin, guanin şeklinde olacak.
timin, adenin, adenin, guanin, pardon, guanin, timin, adenin, adenin, timin, sitozin, guanin, guanin,
Şimdi ne yapacağız? Bakın tRNA'yı buradan direkt bulabilir miyiz?
urasil,
Bulabiliriz. Öncelikle mRNA'yı bulalım arkadaşlar. mRNA'yı bulalım. mRNA ile kod ile kodonun uyuşması gerekiyor. Timin karşısına arkadaşlar ne
Burası. Adenin.
Adenin, adenin,
gelmesi lazım? Adenin.
Adenin.
Adenin karşısına urasil, urasil, guanin, urasil,
Urasil.
adenin, sitozin, adenin, urasil,
adenin, sitozin, sitozin, adenin, urasil, urasil, adenin, guanin, sitozin, sitozin geldi mi? Şimdi tRNA'yı bulacağız. Çünkü bizden tRNA'yı da istemiş arkadaşlar. mRNA'yı bulduk. Ne yapacaktık? Dedik ki birinci iplikte timin gördüğünüz yere urasil yazın. Gerisi aynıdır. Yapalım. Timin gördüğüm yere urasil yazacağım. Urasil. Bunlar aynı zaten. Adenin, adenin, sitozin,
Sitozin.
adenin,
urasil, özür diliyorum, düzeltiyorum. Adenin, timin gördüğümüz yere urasil yazacağız.
urasil.
Sitozin, sitozin, urasil, adenin, adenin, urasil, sitozin, guanin, guanin şeklinde olacak.
sitozin, timin.
Tamam mı? Bu da tRNA ipi. Bakın ne yaptım? Sadece birinci iplikteki timin yerine urasil yazdım. Burada mRNA'yı bulmanın kolay bir yolu var. mRNA'yı bulmanın kolay bir yolu var. Sana kalıp ipliği verdim ya. Kalıp iplikte, özür diliyorum, kalıp olmayan ipliği verdim ya. Kalıp olmayan iplikte timin yerine urasil yazarsan mRNA'yı bulursun. Tekrar söylüyorum. Kalıp olmayan iplikte timin yerine urasil yazarsan mRNA'yı bulursun. Birinci iplikte timin yerine urasil yazarsan tRNA'yı bulursun. Yani birinci iplikten tRNA'yı, ikinci iplikten arkadaşlar mRNA dizisini bulabilirsin. Tekrar söylüyorum. Birinci iplikten tRNA'yı, ikinci iplikte ise arkadaşlar mRNA'yı bulabilirsin. Sadece yapacağın şey timin yerine urasil koymak. Tamam mı?
Tamam hocam.
Evet. Bunları yazın arkadaşlar. Devam etmiş olacağız.